Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün saat kavramından bahsedeceğiz arkadaşlar. Yerel saat, ulusal saat ve tarih değiştirme çizgisi gibi kavramlar var bu konu içerisinde. Önce yerel saatten başlayalım arkadaşlar. Yerel kelimesinin anlamı belli bir yer kapsamaktadır. Dar alanı, belli bir alanı kapsayan bir ifadedir yerel kelimesi. Yerel ya da yöresel, mesela yöresel kıyafetler, yöresel yemekler ifadesini kullanırız günlük hayatımızda. Bu da onun gibi bir olaydır. Yani belli bir alanın saati anlamındadır yerel saat arkadaşlar. Şöyle ki tanımlayalım. Dünya şeklinden dolayı her yeri güneş ışınlarını aynı anda aynı açıyla alamaz. Bunu biliyoruz. Başka konularda da gündeme gelmiştir. Ve dünya etrafında kendi etrafına dönerken, yani günlük hareketini yaparken bütün boylamlar sırayla güneşin karşısına gelir. Güneşin kendi etrafına dönmesinden dolayı sırayla boylamlar güneşin karşısından geçerler arkadaşlar. Böylece her boylam farklı zamanlarda dünyanın karşısında gelir. Aynı anda gelemeyeceği için, farklı zamanlarda geleceği için her boylamın farklı bir saati oluşur. Yani yerel saat dediğimiz kavram oluşur arkadaşlar. Tanımı bu şekilde yapabiliriz. Şimdi bunu bir çalışmayla, bir örnekle size izah etmeye çalışacağım arkadaşlar. Yerel saat olayını ve boylamların sırayla güneşin karşısından geçme olayını şu şekil üzerinden size ifade etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın, kalemi güneş ışınları olarak kabul edelim arkadaşlar. Şimdi dünya batıdan doğuya doğru dönmektedir. Evet, dünyaya kuzeyden bakıyoruz arkadaşlar. Kuzey kutbundan bakıyoruz. Böyle bir çalışma oluşturdum. Hem şekilleri görme açısından daha kolay olacak diye. Burası kutup noktası arkadaşlar. Dünya batıdan doğuya doğru dönmektedir arkadaşlar. Yani şu şekilde bir dönüşü var dünyanın. Şimdi dikkat ederseniz şu mavi çizgiler her biri birer boylam olarak kabul edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizgiler sırayla güneşin ışınlarının karşısından ya da güneşin karşısından diyebiliriz geçmektedir. Evet, bakın bu boylam şu anda güneşin tam karşısında. Diğer boylam geçti. Bu boylam daha gelmedi güneşin karşısına. Bu tam karşısına geldi. Dünyanın şeklinden dolayı aynı anda hiçbiri aynı anda güneşin tam karşısına, ışınların tam karşısına gelemiyor. Bakın K noktası, L noktası, M noktaları Aynı boylam üzerinde olduğu için güneşin karşısına aynı anda geliyorlar. Dolayısıyla hangi ülke olursa olsun bu üç nokta, hangi mevsim yaşıyor olursa olsun, hangi karanlık veya gündüz süresi yaşıyor olursa olsun, ne kadar karanlık ne kadar gündüz yaşadığı önemli değil. Şu anda güneşin aynı anda karşısında bulundukları için, çünkü aynı boylamda oldukları için öğle vakti aynıdır. Güneşin ışınlarının dik alma durumu aynıdır, aynı zamanda olur. Gölge boyu en kısa bu andadır. Bu üç noktada. Diğer özel durumlar farklı olsa da aynı boylam üzerinde olmaları onlara ortak bazı özellikler kazandırıyor. Biraz sonra çalışmada gene göreceksiniz buna benzer bir örneği. Evet, çevirelim. Dönsün dünya arkadaşlar. Dönüyor bakın. Sırayla boylamlar güneşin önünden. Evet, bu boylamda geçti güneşin önünden. Bu boylamda geldi, geçti. Evet, geçiyor. Geldi güneşin karşısına. Tam öğle vakti şu anda bu boylamda. Evet, C noktası güneşin karşısına geldi. Şu anda B ve A noktaları güneşin daha görmediler dünyanın şeklinden dolayı. Asya'da bir nokta burası arkadaşlar. Devam ediyorum. C noktası güneşin karşısından geçti. Yani öğle saatleri geçti artık. Öğleden sonra saatleri yaşıyor C noktası. B noktasında henüz öğle saati gelmedi. İşte şu anda gelmek üzere ve evet B noktasında öğle saatleri yaşanıyor. Tam şu anda öğle arkadaşlar B noktasında. C noktası öğleden sonraki saatlere geldi. İkindi saatlerini yaşıyor. A noktası henüz sabah saatlerini yaşıyor. Evet, devam ediyoruz. B noktası da geçti. Öğle saati geçti, B noktası ilerliyor. Artık C akşamüstü bir saatlerine doğru geldi. B ikindi saatlerinde. Evet, A noktasında şu anda öğle saatleri yaşanıyor. Ama B ve C noktası çoktan öğle saatini geçti. Akşam saatlerine doğru geldi. Bakın dikkat edin, doğudaki noktalar her zaman ileride. Bu mantığı biraz sonra söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda İskandinav Yarımadası'nın olduğu yerdeyiz ve İskandinav Yarımadası'ndaki bazı şehirlere öğle saati geldi. İşte arkadaşlar, yerel saat dediğimiz olay arkadaşlar bu şekilde meydana geliyor. Sırayla boylamlar güneşin önünden geçerken güneşin tam karşısına geldiklerinde öğle saati yaşıyorlar ve kendine ait bir saatleri oluyor. Bu da yerel saat kavramını oluşturuyor arkadaşlar. İki şeye dikkat etmeliyiz burada ve örnek soruların çözümünde, yerel saat soruların çözümünde de kullanılan bir iki tane özellik arkadaşlar. Çok temel özellik. Dünya batıdan doğuya doğru döner. Bunu unutmayacaksınız. Batıdan doğuya dönmek ne demektir? Doğudaki saatlerin daha ileride olması arkadaşlar. Bakın şurada yazdım. Doğudaki meridyenlerin yerel saati ileridedir. Çünkü batıdan doğuya doğru dönüyoruz. Türkiye'yi düşünün. Türkiye'yi düşünün arkadaşlar. Hemen alalım Türkiye'yi. Biraz sonra konuşacağım bununla ilgili ama şimdi burada gene hemen bir örnek vermek istiyorum Türkiye ile ilgili. Bakın.
Yani Türkiye şöyle dönüyor. Batıdan doğuya doğru gidiyor. Şöyle. Dolayısıyla önce doğudaki illerimiz güneşi görüyor. Sonra batıdaki illerimiz güneşin karşısına geliyor arkadaşlar. Bunu da böyle örneklendirmiş olalım. Diğer dikkat edeceğimiz özellik nedir? Yerel saatte iki tane şey var demiştim. Birini söyledim. Diğeri iki meridyen arasında 4 dakika zaman var arkadaşlar. İki meridyen arasında. Şu iki kalem iki meridyen olsun arkadaşlar. Hatta bir üçüncü meridyeni alalım. Birbirini takip eden 3 tane meridyen düşünün. Güneş bir meridyenden diğerine 4 dakikada gidiyor arkadaşlar. Burada öğle olduktan 4 dakika sonra burada öğle oluyor. Ve 4 dakika sonra burada öğle oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu da önemli bir kural. Yerel saat konusunda. Meridyenler arasında 4 dakika zaman farkı vardır. Birbirini takip eden iki meridyen için konuşuyoruz. Bakın biraz önce şekil üzerinde KL noktalarını, KLM noktalarını örnek vermiştim. Demiştim ki bazı durumlar onlar için ortaktır demiştim. Nedir o bakın? Burada da 40 meridyeni kuzeyde, ekvator ve 60 derece güney meridyeni, daha doğrusu boylam olarak konuşalım, meridyen olarak konuşmayalım. 3 tane farklı nokta aldık aynı boylam üzerinde, 25 derece boylam üzerinde 3 tane nokta aldım. Bu noktalar aynı boylam üzerinde bulunduğu için güneşin karşısında aynı anda gelecekleri için yerel saatleri aynıdır. Yani aynı anda öğle olur bu üç noktada. Bakın dünyanın farklı yerinde olmalarına rağmen. Öğle vakti aynı anda olur ve gölgenin en kısa olduğu zaman, aynıdır bu üç noktada. Yerel saat, öğle vakti, gölgenin en kısa olduğu zaman aynı diyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer bir kavram ulusal saat arkadaşlar. Yani bir ülkenin her yerinde aynı saati kullanmaktır. Bu anlama geliyor. Ulusal. Bir ülkenin hepsini kapsayan anlamındadır. Ülkeler sınırlar içerisinde uygun gördükleri bir veya birkaç meridyen seçerler. Ve derler ki bu meridyenler bizim ulusal saatimiz olan saati oluştursun. Yani ortak saat bu meridyenlere göre olsun denir. Türkiye 45 derece meridyenini kullanıyor. 45 derece doğu meridyenini kullanıyor. Peki buraya kadar ne demek istedim? Örnek verelim. Türkiye'den örnek verelim. Gene alalım beyaz sayfamızı. Evet. Bakın şimdi.
Her ülke dedik bir veya birkaç meridyen kullanıyor dedik ulusal saat tespit ederken. Ne demektir ulusal saat dedik? Sınırlar içerisinde ortak davranmak. Aynı saatte okula gitmek, aynı saatte haberleri izlemek, aynı saatte mesaiye başlamak, aynı saatte mesai bitirmek için ortak davranmanız gerekir. Çünkü doğu illerimiz güneşi önce görüyor, batı illerimiz güneşi sonra görüyor. Ne olacak buradaki insanlar uyanıp işe gittiği zaman bunlar hala uyuyacak mı? Hayır, olmaz bir şey. O yüzden ne dedik? Ortak bir meridyen seçelim. Türkiye 45 ve 30 derece meridyenini kullanabilir. Zaten 2016 yılına kadar kullanmıştı. Bu iki meridyeni kullanmıştı. 2016'dan sonra 45'i kullanıyoruz arkadaşlar. 45 derece meridyenini kullanıyoruz. Yani Türkiye'deki herkes saatini buna göre ayarlıyor. Bu meridyende saat kaç ise kollarımızdaki saati de buna göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Eskiden kışın 30'a göre ayarlıyorduk. Yazın 45'e göre ayarlıyorduk arkadaşlar. Ama artık durum değişti. Şimdi sadece 45'e göre ayarlıyoruz. 2016 yılından beri sadece 45'i kullanıyoruz arkadaşlar. Peki bir önemli özellik var burada. Hemen şuradan gene haritam üzerinden söyleyeceğim. Doğu batı yönünde geniş olan ülkeler vardır. Çin örneğini aldım. Kanada örneğini aldım. Doğu batı yönünde ülkeler geniş ise arkadaşlar birkaç tane meridyeni ortak saat olarak, ulusal saat olarak kullanabilir. En doğusunda bulunanlar başka bir meridyene uyar, ortadakiler başka bir meridyene uyar, daha batıdakiler başka bir meridyene uyar. Yani ülke birkaç parçaya bölünmüş gibi. Rusya, Çin, Kanada veya Brezilya gibi geniş ülkeler, Avustralya gibi geniş ülkeler bunu yapar. Ama bakın şurada Şili örneğini aldım arkadaşlar. Şili kuzey-güney yönünde uzun bir ülke ama doğu batı yönünde geniş bir ülke değil. Dolayısıyla Şili'nin birkaç saat kullanmaya, birkaç meridyeni kullanmaya ihtiyacı yok arkadaşlar. Toprakları doğu batı yönünde geniş olan ülkeler birkaç tane meridyeni ne yapar? Kullanmaktadır ulusal saat için arkadaşlar. Bakın burada onun da dikkat olarak bir not olarak verdim. Peki burada bilmemiz gereken önemli bir şey var. Kullanılan bu meridyenler, ülkelerin kullandığı bu meridyenler saat dilimlerinin merkezini oluşturur aynı zamanda. Kullanılan meridyenler saat dilimlerini temsil eder. Mesela bizim kullandığımız 45 meridyeni 3. saat dilimini temsil ediyor. Hemen gelin bakalım.
Şurası ikinci saat dilimi arkadaşlar. 30'un geçtiği meridyen, 30 meridyeni ikinci saat dilimini kapsamaktadır. 45 üçüncü saat dilimini kapsamaktadır. Üçüncü saat diliminin merkezini oluşturmaktadır. Dolayısıyla biz şu anda 3. saat diliminin geçtiği meridyeni, 3. saat diliminden geçen meridyeni kullanıyoruz. 45 meridyenini kullanıyoruz arkadaşlar. Buradan da uluslararası saat diye bir kavram ortaya çıkıyor. Uluslararası saat diye bir kavram ortaya çıkıyor. Ne demektir bu? Gelin kısaca buna değinelim arkadaşlar. Bakın, şimdi herkes bir meridyen, her ülke bir veya birkaç meridyeni seçiyor. Bu meridyenlerin dünya üzerinde saat dilimleri denilen kavramlar içinde bir anlam teşkil ediyor. Şöyle özetleyerek söyleyeyim. Greenwich başlangıçtır. 0 derece. Bunun olduğu yer, Greenwich'in olduğu yer 0 saat dilimidir. 0 saat dilimi başlangıç. Sonra onun doğusunda 1. saat dilimi, yanında 2. saat dilimi, 3. saat dilimi diye 12 tane saat dilimi var doğuda. Batıda da 12 tane saat dilimi var. İşte biraz önce söylediğimiz uluslararası saat olayında herkesin kullandığı saat dilimi bellidir ve ülkelerle ilişkiler buna göre sürdürülür. Mesela Türkiye 3. saat dilimini kullanıyor. Tabii bizim gibi başka ülkeler de var onu kullanan. Sadece bize ait değil o saat dilimi. Bakın şuradaki ülkeler, şuradakiler 3. saat dilimini kullanıyor bizimle beraber. Bu ne demektir? Amerika'daki insan diyor ki Türkiye 2. saat dilimini, 3. saat dilimini kullanıyor, düzeltiyorum. Amerika'daki diyor ki, Kanada'daki, Amerika'daki, Türkiye 2. saat dilimini kullanıyor. Yani Greenwich'ten 2 saat ileridedir. Buna göre yolculuklarını, ticaret ilişkilerini ayarlıyor. Ya da diyor ki Japonya'daki, Türkiye 2. saat, 3. saat dilimini kullanıyor. Bizden işte geridedir saatleri diyor. Ona göre ilişkilerini düzenliyor. Amerika bizden mesela geri saat dilimindedir. Batıdadır, geridedir. Biz ilerideyiz. Amerika geride. Doğuda olan ileride demiştik. Batıda olan geride demiştik. Amerika bizden geride. Bunu biliyoruz. İşte kaç dilim bizden gerideyse buna göre ilişkilerimizi düzenliyoruz. Bakın ilişkiler, uluslararası ilişkiler, yani uluslararası saat kavramı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve bahsedeceğimiz arkadaşlar son kavram tarih değiştirme çizgisi. Bununla ilgili, saatlerle ilgili son kavramımız tarih değiştirme çizgisi. Ne demektir tarih değiştirme çizgisi? Bakın önce şunu söyleyelim. Başlangıç meridyeninin tam karşısında, şuradan da görelim. Başlangıç meridyeni Arkadaşlar yaklaşık şurada. Bunun tam karşısında 180 meridyeni vardır. Başlangıç meridyenin tam karşısında 180 meridyeni vardır. Yani başlangıcın anti meridyeni, karşıt meridyeni 180 meridyenidir. Arkadaşlar 180 meridyenin olduğu yerde bir çizgi vardır. Bu çizginin adı tarih değiştirme çizgisidir. Neden tarih değiştirme çizgisi? Çünkü doğusunda bir gün ileri tarih yaşanırken batısında bir gün gerideki tarih yaşanır arkadaşlar. Yani şurada cuma iken şurada perşembedir arkadaşlar. Bu çizgi bakın kıtaları ayırıyor. Tam Bering Boğazı'ndan geçiyor. Tam Bering Boğazı'ndan geçiyor. Bir tarafı perşembe iken, cuma iken bir tarafı perşembe arkadaşlar. Bir gün daha ileride. Cuma, perşembe arkadaşlar. Bu yüzden adı tarih değişimi çizgisi. Ama dikkat edin, bu çizgi düz gitmiyor. Zikzak çizerek gidiyor bu çizgi. Yani şöyle. Bunun gibi. Neden? Çünkü çizginin geçtiği yerlerde adalar ve ülkeler varsa bunların bölmesin, bunları bölmesin. Düşünün şuradan düzgün geçseydi ya da şuradan düzgün geçseydi şuradaki ada ikiye bölünecekti. Yarısı cuma iken yarısı perşembe olacaktı. Bu da tabii ki orada yaşayan insanlar için hoş bir durum olmazdı. Doğru bir durum olmayacaktı arkadaşlar. Evet. Saatlerle ilgili kavramlar arkadaşlar bu şekilde özetledik. Gelecek derste görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.